Evet, bu mini minnacık çok keyifli bir karavana benziyor ve görüyorum benziyor değil, bayağı öyle. Katlanan musluklu bir mutfak yapmışlar. Tezgah kısmı şurası yeterli bir miktarda. Bazı karavanlarda buna bile biliyorsunuz ki bırakmıyorlar o payı. Saklama alanları çok güzel. Evet. Burası yatak oluyor. Şimdi enteresan bir şekilde burada iki kişi kalabilir. Bir de ranza var. Oo, Gamze bu modeli beğendi. Çok güzel. Banyosuna da bakalım. Kontrol paneli böyle gayet ferah. Çok uzun zamandır Gencer karavanlarının hazırlandığını biliyordum. İlk defa fuarda gördüm modelleri. Gayet keyifli. Türkiye için gerçekten gurur verici gelişmeler oluyor. Çok mutlu oldum. Birkaç model daha var. Onlara da bakacağım şimdi. Yine titiz çalışmalar, yine ithal karavanlarla yarışacak kadar kaliteli çalışmalar olmuş. İnşallah siz de beğenirsiniz. Çok hoşuma gitti. Hani artık basit soruları sormaya gerek kalmıyor. Kilogramlar net söyleniyor. İçindeki donanımlar karavan donanımları. Bu da bir karavan sektörü için, bir firma için de gayet güzel gelişmeler. Şimdi diğer modeli gezmeye gidelim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhaba. İçeri giriyorum hemen.
Tabii buyurun. Buyurun. Nasılsınız?
İyiyim. Seni tanıyalım önce.
Ben 1,5 senedir yaklaşık Gencer Karavan'da iç mimar olarak çalışıyorum. Hepimiz için çok yeni bir şeydi, işti. Hep beraber çok güzel noktalara geldiğimizi düşünüyorum şu anda. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyoruz, yeni bir şeyler keşfediyoruz, kendimizi çok geliştiriyoruz. Ve bunun geri dönüşlerini şu an fuarda gördüm ve duyduğum için çok gururlu hissediyorum firmam adına.
Harika. Harika.
Çok mutluyum. Çalışma arkadaşlarım zaten çok güzel bir ekibiz. Çok enerjiyiz. Böyle devam ediyor şu anda. Her şey çok güzel gidiyor. <laughs> Hatta ben çok enerjiyim.
Vallahi şöyle, evet fark ettim ben onu. Direkt o dans başlasın.
<laughs> Aynen.
Evet, Gözde, genç bir mimarsın anladığım kadarıyla.
Evet.
Doğru söylüyorum değil mi? Mesleğim mimarlık.
Evet, mimarım.
Evet. Benim takipçilerim bilir, belki sen bilmiyorsundur. Ben karavan sektöründe kesinlikle %95 oranında kadın olmasını istiyorum. Çünkü kadın gözüyle kadın yaşam alanları, kadının daha çok yaşadığı ve çocukların yaşadığı bir yaşam alanı olduğu için kadın gözü çok önemli benim için.
Çok haklısın.
Ve ilk defa geziyorum karavanlarınızı ve çok beğendim.
Çok güzel. Bilmediğimiz detayları sen bize anlat. Şu an hangi modeldeyiz mesela, onu söyle bana.
Şu an 520 UY'deyiz. Bütün karavanlarımızın isimleri yerleşim planlarından geliyor. O şekilde kodladık. Hem daha akılda kalsın, kendi işimizde de daha akılda kalsın diye.
Harika.
520 UY, U oturma gruplu yataklı anlamına geliyor.
Evet. Şimdi şöyle çok hafif ben göstermek istiyorum.
Çift kişilik sabit yatağımız var.
Evet.
Gene geniş bir oturma grubumuz var. Bu da aynı şekilde bildiğiniz üzere.
Şimdi hemen dönüyorum oraya.
Bu da bildiğiniz üzere oturma grubu yatağa dönüşüyor.
Evet, burada anladığım kadarıyla hani sıkışılırsa 5-6 kişi de <laughs> kalabilecek ama normalde de 4 kişilik bir karavan.
Ya evet. Evet. Ya buraya da geldiler. Buraya tam çift kişilik yatak atabiliriz yere falan dediler.
Evet, buradaki mesafe evet, yani şöyle göstereyim size. 1 metreden fazla bir genişlik var karavanlarda, çekme karavanlarda özellikle.
Bayağı geniş aynen.
Hoş motokaravanlarda da bu kadar geniş bir alan bulmak çok zor. Mutfak da burada üçlü kombin bir mutfak kullanılmış.
Tezgahımızı bu şekilde bir form verdik. Daha geniş göstermesi ve daha kullanışlı olması adına.
Hı hı.
Ayrıca kadınları cezbeden bir noktaya değineceğim.
Hemen söyle.
Buradan mükemmel bir ekstra tezgahımız çıkıyor.
Ya işte bak, bu çok ince detaylar çünkü lazım. Gerçekten lazım.
Aynen lazım.
Yani çok fazla saklama alanı görüyorum.
Yani lazım olmazsa. Evet, çok fazla var. Hepsi kilitli. Bunlar da kendiliğinden rahatça kapanan kapaklar.
Evet. Büyük bir...
Sattığımız modellerde hiçbir şekilde hareket halindeyken açılma, saçılma gibi bir şey söz konusu olmadı. Yani biz kendimiz de deneyimledik. Sattıklarımız anda hiç böyle bir dönüş olmadı. Çok rahat bir şekilde kullandıklarını söylediler.
Biraz önce zaten anlattım. Orijinal karavan donanımları kullanılarak yapılan bir karavan gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle.
Buzdolabı kaç litre acaba?
Buzdolabı 116 idi galiba. Unuttum şu an ama 107 civarı.
Bayağı büyük.
Bayağı büyük, aynen en büyük.
Bakalım burada yazıyordur zaten litresi diyeceğim. Yazmıyor. Neyse.
Bu ne?
Thetford.
41-42 E Plus olması gerekiyor Thetford'un.
Hı hı.
Çok fazla buzdolabı kullandığımız için göreceğim.
Tamam, haklısın sen <laughs> dizaynı.
Bir zaten opsiyon olarak değişiyor buzdolabı.
Önemli. Biz şimdi şöyle yapalım. Büyükçe bir buzdolabı var.
Ay, büyük bir buzdolabı var.
Daha büyüğü yok yani zaten.
Ay, daha büyüğü yok zaten.
Evet, bir de banyoyu görmemiz mümkün. Lavabosu dışarıda galiba.
Mümkün tabii. Lavabosu dışarıda. Dış lavabo kullandık.
Hı hı.
Banyoyu daha rahat kullanabilmek adına. Burada çok güzel CS223'ün dıştan kasetli şeyi var.
Thetford kasetli tuvalet kullanılmış.
Tuvaleti var. Aynen.
2 tane havalandırma var. Bayağı böyle havadar havadar bir karavan olmuş bu.
Burada duş askısı var.
Ona da bakayım hemen.
Şeyini çıkarmadık. Buyurun siz.
Hı hı.
Duş başlığını oradan çıkarmadık. Fuardan dolayı. Ama burada mevcut.
Anladım. Burada. Gayet suya dayanıklı.
Neredeyse bulduğunuz her yere heki koymuşsunuz. <laughs> Evet, kaç kilo bu karavan?
Evet. Bu karavan 1500 kilo. Bu haliyle aynen.
1500 kilo. Hı hı. Bu gördüğüm kadarıyla en büyük modeliniz.
En büyük modelimiz. Bütün standart, bütün gördüğünüz donanımlar dahil olmak üzere. Barbecue point çıkışı, City Water çıkışı, hekler, gördüğünüz her şey ve güneş paneli dahil olmak üzere fiyatlandırıyoruz.
Full donanım.
Full donanım veriyoruz. Aynen. Hani onu çıkar, onu ekle gibi bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Sadece mover'ı tente opsiyon olarak verebiliyoruz ve klima.
Ben dışarıda gördüm, fiyatları gördüm. Ocak 2022. Şu an Gencer'den karavan almak isteyen kişiler. En düşük, bu karavandan bahsetmiyorum. 7 tane model gördüm dışarıda, moto karavanınız dahil.
Evet.
Ne kadar bütçeyle Gencer Karavan'a gelip kapınızı çalabilirler?
Yani Gencer Karavan'a 220-230'dan başlayıp 320-330'a kadar gelebilirler.
Anladım.
Bu aralıkta.
Onu çok önemli bizim için.
En büyük ve en donanımlı karavanımız da bu karavanımız. Dediğim gibi opsiyonellerle fiyatta artış, eksiliş olur.
Oynama olur. Zaten benim takipçilerim biliyor nelerin hani standart, nelerin opsiyon olduğunu ve opsiyonların fiyatları değiştirdiğini biliyor.
Hı hı.
Tarihi özellikle verdim. Bir şey daha soracağım. Showroom. Nerede görebilirler? Fuarı kaçırdılar.
Showroom, evet, showroom çok yakında. İnşallah hazırlanma aşamasında. Biz de heyecanla bekliyoruz. O zaman yayınlayacağız gene Instagram'ımızda. İnternet sitemiz de çok yakında açılacak. Bomba bomba geliyoruz.
İstanbul'da olacak değil mi showroom? Tamam.
İstanbul'da olacak Allah nasip ederse.
Haberlerinizi bekliyoruz o zaman.
Aynen.
Gencer Karavan'ı o zaman takip etsinler merak ettikleri zaman.
Teşekkür ederim. Aynen öyle. Instagram'da yavaş yavaş her şeyi paylaşıyoruz.
Tamam. Instagram hesabınızı alalım o zaman.
Takipçilerimiz Gencer Karavan.
Tamam.
Takip edin aynen.
Harika. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Eğer internet sitesi aktif olduğunda ben de hepsine cevaplarım. Oradan da rahatlıkla girebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Instagram kullanmayanlar için. Onlar da var çünkü.
Aynen. Evet, doğru.
<laughs> Modelin aradaki farkı ne?
Bu model 420.
Hı hı.
Da UDR, bu oturma grubu double ranzalı diye geçiyor.
Ha.
Bunda da gene La La Land modelimiz aynı şekilde gördüğünüz bütün donanımlar içinde olmak üzere fiyatlandırıp veriyoruz. Gene güneş paneli de dahil olmak üzere. Bunda sadece City Water ve Barbecue Point çıkışı yok. Sabit ranzalı, double ranzalı ve oturma gruplu bir model. Oturma grubu yatağa dönüşüyor. Hani bir çift ve küçük iki çocuğu olan bir aile için çok uygun bir karavan.
Evet, şirin bir şey. Şeyi merak ediyorum.
Hatta küçük bir çocuk da değil, ben bile sığıyorum yani ranzadan.
Bütün modellerde Lala geçiyor. Lala olayı nedir?
La La Land filminden özendik.
Ha, esinlendiniz orada.
O şekilde aldık bu ismi. Aynen öyle.
<laughs> Harikasınız.
La La Land.
Tamam, peki. Evet. Bu güzelliği de bir gezelim.
Evet, ranzamız var burada. O ranza bayağı geniş. Bayağı ölçüyü biliyor musun?
65.
Evet, bayağı bayağı geniş yani. Evet, aydınlatmalar çok güzel bu arada. Açık renkler kullanılmış. İçeride o üstünüze üstünüze gelmiyor. Şurada denizin kenarında oturduğunuzu düşünebiliyor musunuz? Çok keyifli. Üç tarafı da açık. Yine burada Thetford buzdolabı kullanılmış. Tahmin ediyorum 90 litre.
90 litre bu.
Evet.
N4100 olması lazım.
Yani
Bunun 3 sistemi de var. Bir de iki sistemli. 3 sistemi olan da var. Bir de kompresörlü olanı var. 12-24 volt.
hı.
Hani fiyat olarak değişkenlik gösterebilir. Ama şey ölçü olarak aynı. O yüzden hani opsiyon olarak onu change edebiliyoruz.
Anladım. Anladım. Isıtıcı opsiyon mu?
Isıtıcı opsiyon değil. Hani burada gördüğünüz her şey standartta var.
Sabit standartta var.
Aynen.
Hı hı.
İki gözlü ken ocak.
Çift kapak. Evet. Saklama alanları bol miktarda kullanılmış. Neden? Çünkü kadın eli var. Bakalım. <laughs> Lavabomuza da bakalım. Yok, önemli değil. Fuar alanındayız ve herkes devamlı geziyor. Evet. Çok teşekkür ederim Gözdeciğim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.
İnşallah daha başka fuarlarda karşılaşırız.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ ol.